League of Legends'ın Dota'ya yaptığını M M O sektöründe birisi yıllar önce yapmıştı. Diğer M M O'lardan farklı yaptığı şeylerden birisi basit grafikli dizayn edilmiş dünyasıydı. üç yüz yirmi bin anlık oyuncuya ulaşarak kısa sürede Türkiye'nin en büyük M M O'su olmayı başardı. Ama bundan da önce Metin bir vardı. Aynı yapımcı tarafından Metin ikiden üç yıl önce yayınlanmıştı. İşte iki bin senesinde Metin bir ile birlikte bir efsane doğdu. Peki milyonlarca oyuncuya sahip bu büyük oyun serisine ne oldu? Peki her şey nasıl başladı? Ymir Entertainment adlı şirketimiz kuruluşundan henüz bir yıl sonra Metin bir isimli oyununu piyasaya sürmüştü. Oyun basit üç D grafiklere sahip bir M M O oyunuydu. Metin ikinin küçük evladıydı. Fakat sadece Asya pazarında piyasaya sürüldüğünden çoğumuz bu oyunun varlığından bile haberdar değildik. Ancak bu oyun o dönemde Kore'de büyük yankı uyandırmış ve geliştiricimize bir ödül bile kazandırmıştı. Bu oyunla birlikte yeni kurulmuş şirketimiz kendine ufak da olsa bir sermaye bulmuştu. bir iki yıl içinde Asya'da ünlenen Metin bir firmamıza deli gibi para kazandırdı. Sonrasında firmamız kazandığı büyük paralarla yeni bir oyunun yapımına girişti. iki bin üç yılında Metin ikinin ilk şemaları ortaya çıkartıldı. Metin iki birinci oyuna çok benziyordu ama grafikleri tamamen değiştirilmişti. Farklı kamera açısı getirildi, birçok özellik eklendi. Kısaca Asya'da o dönemlerde ünlenmiş olan Metin birden sonra Metin ikinin gelmesi oyuncuları çıldırttı. iki bin dört yılında şirket oyunun kapalı betasını Kore'de başlattı. Bu etkinliğe katılan neredeyse bütün şirketler kendi ülkesi için yayıncılık haklarını satın almak istedi. Oyun o kadar beğenilmişti ki bazı şirketler tanıtım alanında direkt anlaşma masasına oturmuşlardı. Tanıtımdan bir iki ay sonra Metin iki çıkartıldı ve aradan geçen bir yıl sonra beş yüz bin kullanıcıyı geride bıraktı. Metin ikinin bu kadar çok oynanması Asya pazarındaki çoğu insanı bu oyunu denemeye itmişti. Bazı kesimler gördüğü bu sade grafikleri çok beğenip bağımlısı oluyordu. Bazısı da gelip böyle grafik mi olur amına koyayım deyip başlamadan bırakıyordu. iki bin altı yılına geldiğimizde önemli bir gelişme oldu. Oyunun yayıncılık hakkı Gameforge tarafından satın alındı. Bütün Avrupa ülkelerinde on yedi dil seçeneğiyle birlikte yayınlanmaya başladı. Dönemin en büyük oyun gelişmelerinden birisiydi bu. Türkiye sunucusuysa Mayıs iki bin yedi yılında açıldı. O dönemde Türkiye'deki oyuncuların büyük bir çoğunluğu Türkçe dil seçeneği arıyordu çünkü İngilizce yaygın değildi. Metin iki Türkçe çıkmıştı ve oyuncuların en büyük beğenme sebeplerinden birisi buydu. Bu sayede kısa bir sürede Türkiye'de de ünlendi Metin iki ve sonrasında oyun globalde altın çağını yaşamaya başladı. Türk sunucusu bir iki yıl boyunca gayet güzel devam etse de iki bin on yılları civarında buglar keşfedilmeye başlandı. Mesela karşımızdaki oyuncunun silahını o istemeden yere düşürebiliyor ve çalabiliyorduk. Sonrasında oyunun kendi para birimini kopyalayabildiğimiz bir bug da ortaya çıkmıştı. Bunların dışında bu dönemde bilinmeyen bir şekilde iyi olan tüm Metin iki çarları boşaltılıyordu. Çoğu kişi bu olayı adminlerin yaptığını söylüyordu ve bununla alakalı bir videom da var. Sağ üstten tıklayabilirsiniz. Türk sunucusu dördüncü yılın ortalarında büyük bir kaosun içine girmişti. Dolandırılan kişiler adminlerden yardım talep ediyordu Ancak yönetici Gameforge bu durumu sallamıyordu. Hatta o dönemlerde insanlardan zorla item almak için internet kafelerde çocuk bıçaklayanlar olmuştu. İşte bu tarz olaylar yüzünden internet kafelerde Metin iki tamamen yasaklandı. Hatta bizim oradaki internet kafeye polisler denetime geliyordu sürekli oynayan var mı diye. Gameforge oyunun Avrupa bölümündeki karmaşayı gidermenin yolunu oyun içi yönetimi başka bir şirkete devrederek buldu. Bu şirketin ismi Z sekiz Games'ti. Yeni şirketimiz oyunun yönetimi konusunda inanılmaz bir iş çıkardı ve Metin iki daha önce görmediği bir dönemin içine girdi. iki bin on bir yılında gelen devasa güncelleme ile oyun içi hatalar giderildi ve yeni grafiklere geçiş yapıldı. İyi yönetilen sunucular bir süre devam etti. Oyuncuların düelloları adil gerçekleşiyordu ve serverlarda en iyi düello atan isimler ön plana çıkmaya başladılar. Edile bunlardan birisiydi, hatırlıyorsunuzdur bu adamı. Bu dönemde o kadar ünlenmişti ki bazı adminler panel desteksiz V S atarken bu oyuncuyu kesemiyorlardı. İşte Edile'nin ünü buradan geliyordu. Ancak kırılma noktası işte tam burada yaşandı. Oyunun toparlandığını gören Gameforge yetkiyi Z sekiz Games'ten aldı ve tüm yönetimi tekrar kendi devraldı. Bu aktarım sırasında iddialara göre oyunun kaynak kodları çalındı ve bu olaydan sonra çözülemez hileler, illegal P V P sunucuları ortaya çıktı. Bu dönem geldiğinde Edile başta olmak üzere bir sürü ünlü isim oyunu bıraktı. Gameforge bu dönemde aylar süren bir yılbaşı etkinliği düzenledi ve bu etkinlikle birlikte günün her saati özel bir hediye alıyordunuz. Bu hediyelerin arasında oyunun güzel itemleri de çıkabiliyordu ve devam eden bu etkinlik yüzünden oyunun pazar sistemi neredeyse çöküş noktasına geldi. Gameforge bu etkinliği oyuncular gelsin diye yapıyordu ama tam aksine oyuncuları uzaklaştırmıştı. Kısaca Gameforge'un oyuna dönmesi bir felaketle sonuçlandı. Problemleri çözülmeyen oyuncular yöneticilere karşı kendi çözüm yollarını ürettiler ve çalınan kodlarla P V P serverları açtılar. Bu dönemde tanınan oyuncular kendi illegal serverlarını açarak ana oyundan oyuncu koparmaya başladı. Bu sunucuların adminleri iyi yönetmek zorundaydı çünkü oyuncular sunucuya güvenmezse orada oynamıyorlardı. Ve oyun içi adaletsizlikler, dolandırıcılar bu şekilde server adminleri sayesinde engelleniyordu. Normal Metin ikinin yavaşça azalan oyuncu sayısı ve yönetilememesi yüzünden insanlar P V P sunuculara kaymaya başlamıştı. Ayrıca oyunda engellenemeyen hileler yüzünden bot tarlaları oluşmuş, oyundaki tüm slotları otobot farmları kapatmıştı. İşte bu durumlar Metin ikinin finansal olarak çökmesine ön ayak oluşturuyordu. Her ne kadar o dönemde bu sunucular Metin ikinin yönetiminin yapamadığını yapsa da izinsiz şekilde açılan bu sunucular yasal değildi. Gameforge bu durumu düzeltmek adına büyük davalar açtı ve P V P sunucularla resmi sunucu arasındaki savaş bu şekilde başlamış oldu. Gameforge davayla yeni açılan bir sunucuyu kapatıyor, ertesi gün yeni bir sunucu kendi reklamını yapıyordu. Hatta büyük lonca savaşı olarak bildiğiniz bu video bir server reklamıydı.
Ön tarafı bırak X Kral T R.
İlerleyen yıllarda oyuncuların rahat ettiği bu illegal sunucular paragöz yönetim kadroları yüzünden çekilemez hale geldi. Günümüzde Metin iki savaş yaralarını sarmaya çalışan bir ülke gibi. P V P sunuculara dağılmış oyuncular ikide bir kapanan sunucularda ufak da olsa eğlenmeye çalışıyor. Gameforge'un yönettiği ana sunucuysa hileler ve dolandırıcılar yüzünden can çekişiyordu. Eski Metin ikiyi getirdik diye reklam yapan P V P sunucular iki gün sonra Gameforge'dan dava yiyordu. Bu şekilde Metin ikinin sistemi paradoksa girdi. Oyuncularsa P V P'ler ve resmi sunucular arasında kalınca oyunu terk ettiler. Eskiden T R serverında oynarken seksen level savaşçım vardı, zihinseldi. Benim emek kastığım bu çarı işte bu bot farmları iki günde kasıyordu. Bunu gördükten sonra oyundan soğumuştum ve bir daha da başlamamak üzere bıraktım. Bugüne geldiğimizde ise oyun hala anlattığım halde ve çözümü için büyük bir uğraş sarf edilmiyor.
Hala oynayan ufak oyuncu kitlesi ise M M O açlığını giderebileceği en doğru oyun Metin iki olduğu için oynamayı tercih ediyor.
Sıvadım.